Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben o kadar.
Bugün Okaner ve Fırat'la bir yarışmamıza, bugünkü yarışmamız bu araba hangi marka? Valla ben senin iddia olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Sen arabalar konusunda
Yok canım yani kısmen. Yani biraz da biliyorum.
Akbil olaydı Akbil.
Fırat aşağıda şu an, Fırat şu an bacaklarını sallıyor. Biraz stres oldun galiba.
Çok.
Niye ya, o da biliyor, öyle çaktırmıyor ama biliyor gayet yani.
Çünkü bugünkü yarışmamızın cezası rezalet bir ceza. Bugünkü yarışmamızın cezası Singapur'dan gelen acı mürekkep balığından bir tam yemek ve çıkarmamak ağızdan. Evet, ağızdan çıkarma yok.
Oo, bir de öyle dedi.
Artık işte sen
Hep Fırat'a oyunlar görüyorsunuz değil mi?
Her türlü her türlü düşmanımsın şu an Fırat. Hiç yani. Onu yiyeceğime.
yani tutarız her türlü, yani yediririz bir şekilde, yoksa zaten tutarsın bir şekilde.
Aynen. Tamam. Aynen aynı şekilde.
Ya dediğim gibi bunlar zaten yutulmuyor. Yani şöyle yutulmuyor. Vücut kabul etmiyor. Kusuyorsunuz. Üstünüze kusuyorsunuz.
Bakalım.
Bakalım.
Hadi ne olacak?
Başlayalım mı? İlk sorudan.
Başlayalım.
Bu araba hangi marka? Hazır mısınız? Hız kazanacak. Gel. Yalnız marka değil, mesela şey dememiz gerekiyor. Mesela Renault demeyeceksiniz. Yani Renault Scenic diyeceğiniz yani, anladın mı? Sadece marka değil, marka ve model.
Hmm. Hadi bakalım.
O kadarcığım eşit miyiz? Ben aşağıda değilim değil mi?
Sen hadi.
1, 2, geldi.
Sen aşağıdasın da. Buyurun.
BMW X
Hadi bakalım kaç?
X3. BMW X3.
Bu yarışmada şöyle bir şey var. Yani cevap tamamen doğru değilse yanlış sayıyorum.
Tamam Melih, tamam yiyeceğim.
Tamam. Ben de X3 mü?
Ben X1 derdim buna.
X1 derdin, doğru derdin.
Evet.
O yüzden <laughs> X3 yanlış cevap. O kadar şu an 1-0 önde. Tamam mı?
Evet.
Devam edelim mi?
Evet.
Ediyorum. Geldi ikinci soruya. Demek ki hız her zaman iyi bir şey demek değil, değil mi?
Sus Melihciğim hadi. Gerildim, şunun kokusu geliyor bir yerden.
İkinci soru geldi.
Allah'ım.
Buyurun.
Ha bak şimdi bak.
Ne oldu cu?
<clears throat> Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunların ayrımını bilmiyorum, biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bayağı şey olacak. Şimdi Volkswagen evet.
Tamam.
Polo ve Golf ikisinden biri ama
Tamam. Ha, tamam demiyorum yani. Tamam evet demek değil yani. Tamam. Peki.
Sus o zaman.
ben Polo diyeceğim. Ayrımını bilmediğim yegane arabalardan biridir yani. Ben maalesef Polo diyeceğim.
Ne diyorsun?
Doğru dedi. Ben şu arka kesitten anlıyorum. Polo.
Ben de onu referans aldım ama emin değilim yani.
Polo.
Polo. Zaten Polo yazmıyorum burada ama ben Polo olduğunu biliyorum zaten. Polo.
Volk.
Hayır. Hayır, görelim. Görelim, nereden bileceğim?
<laughs>
Oğlum Polo'nun şeyinden aldım ben bunu. Polo.
Kardeşim güvenim sonsuz sana.
2-0.
Çok rahatladım.
2-0.
Peki 5-0 yenersem iki tane yiyebilir mi?
Yiyebilir.
Tamam. <laughs>
Hakem böyle diyor sonuçta. 5-0 ya. 5-0.
Kadıköy şifa senden o zaman.
Tamam.
Tamam. Tamam, bizden beraber Medya şirketten.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Gel bir üçüncü soru.
Abi ben tamam demiyorum ki. Böyle bir şey yok. Bu nedir ya? Kendileri karar verdi, etti. Ben böyle bir çile yaşamadım.
Abi ben şu an bir şey söyleyeceğim.
Yemin ediyorum bak 28 yaşındayım.
Şu an Fırat. Şu an hakemim ben.
Ya bırak Melih ben...
Hakemim şu an. Tamam.
Sen var ya direkt ondansın şu an.
Geldi üçüncü soru. Hazır mısınız? 1, 2, geldi. Sende.
Bu neydi ya? Aa, çok yanlış.
Ah koko.
Sen bildin mi bunun ne olduğunu?
Az çok.
Az çok diyorsun.
<laughs> Az çok marka bildi, modeli bilemedim tahminen.
Abi bu bir dakika ya, bu şey bu ya.
Bunu da bilme artık. Bunu da bilme artık.
Son 5 saniye. Son 4 saniye. Senin tutuyorum arasına bak. Son 3 saniye. Son 2 saniye. O kadar. Son
1
Citroen mi bu?
Citroen modeline.
0.
Ya onları da hiç bilmem abi ya. C mi? C1 falan öyle bir şey sallıyorum.
Evet. Citroen değil. Hemen bakalım ne olduğuna.
Citroen değil mi? Alfa mıydı?
Alfa Romeo Mito. Ne Mito hatta.
Ben Alfa Romeo aldığımı anladım da bu modeli hiç görmedim.
Evet.
Evet.
Alfa Romeo Mito'ydu.
Bizim semte daha uğramadı bunlar.
<laughs> Evet, 2-1 şu an sen o kadar yanlış bildiği için bir şekilde 2-1 bir puan alabildin.
Evet.
Ben de yanlış bildiğim için o bildi. Beni ezikleme burada.
Doğru. <laughs> Tamam, devam edelim.
Allah için yanıma biri gelsin şuraya ya. İkisi bir oldu, yemin ediyorum bir oldu.
Devam edelim dördüncü soruya.
Ederim.
Dördüncü soru geliyor.
Hiç de bilmiyormuş.
Gençler hazır mısınız?
Hazırım hadi.
Bu hangi araba modeli? Ne?
Jeep Cherokee.
Biliyor musun?
Cherokee.
Cherokee. Jeep Cherokee. Doğru.
Cherokee.
Geçen sattım.
<laughs>
<laughs> Yalandan ölüyordu az kalsın.
Durum 2-2.
Evet. Heyecan doruk.
Heyecan dorukta. Bunu kim kazanırsa diğerine şu acı biberli mürekkep balından yedirecek.
Çok iyi.
Of of.
Rezalet. Hazır mısınız?
Hadi.
Hazırız.
Bence soruyu unuttum. Neydi soru? Ha tamam. Çok kolay soru aslında. Hazır mısınız?
Evet.
Bir.
1, 2, 3.
Bu senin araba. Şey, Citroen de C4 bu.
Ben bildim mi? Ben bilemezmişim bunu.
4 bu. C4. Değil mi? Senin araba.
Tamam benim araba abi, eyvallah.
Citroen. Evet ya, C4 bunun modeli ya.
Citroen C4.
Evet, seninki DS bir de öyle bir şey vardı ama yok yok, C4 seninki. Değil mi ya yoksa?
<laughs> Çok kötüyüm şu an.
Kokla. Kokla, kokla, kokla.
Abi geliyor zaten ya.
Ben yiyeceğim kesin.
Oo!
Sana koklattığına göre ben yiyeceğim ya.
Citroen DS4.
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 Neyden?
Benim DS4.
<laughs> Yemin ediyorum şu an bu araba bana
Evet ya, evet ya.
Bu araba bence zor bir arabaydı arada.
çıkmış gibi mutluyum.
Ama benim arabamı bildiğin için zaten
Evet. C değil ya. C sedan olanları değil mi bunların ya?
ne bileyim ya.
Öf, DS. Ya bu çok <laughs> kötü ya.
Tutuyor mu Melik kardeş sağlı sollu?
Aman. Oo. Ya bir de bunu çiğnemek değil mi ya? Ben bunu
Zaten yutamıyorum.
Sen hadi devam, devam.
Vücut metabolizma ona müsaade etmiyor hadi.
DS4 ya. Üf.
Evet sen ye, bize o Ahmet'e verelim. Fırat'cığım o Ahmet'ten de verelim, ne diyorsun?
Çok oha.
Çok oha verelim. <laughs> Bence gerçekten güzel.
Yemediğim her şey çok.
<laughs> Yaşamadım.
Dağ gibi herifi yıktı.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak
O kadarın cenazesine ulaşabilirsiniz. <laughs>
evde Minecraft blokları nasıl yapılır adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Ama daha videoyu kapatmıyoruz.
Aa! Çok iyi bir şey bu ya.
Yut öyle, yut öyle kapatalım.
Ya yutamam ki bunu.
Yutamıyor ki.
Yut öyle kapat.
Yutamıyor.
Oğlum seni bile yutarım, bunu yutamam ya.
<laughs>
Ne diyorsun? Kapatalım mı?
Of, kapatalım kapatalım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yuttum yuttum, ne şeyi?
Yuttun mu? Tamam.
Evet yuttum.
Vay bravo.
Aha!